Herkese selam değerli izleyenler. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Mablungware Pump ve Dump Bulucu adlı indikatörün, yani kanalımızın amiral gemisi olan indikatörün hangi piyasa şartlarında daha iyi çalıştığını, hangi piyasa şartlarında daha fazla stop olduğunu sizlere anlatacağız. Bunu yapmamızın sebebi ne bu arada? Diğer e, insanlara veya diğer satış yapan e, kanallara nazaran biz size yüzde yüz çalışıyoruz. Kasanızı yüzde üç bin, yüzde beş bin, bir günde on, yüz doları yüz bin dolar yapacağız demiyoruz. İndikatörümüz çok yüksek tutarlılık oranında çalışıyor. Özellikle kripto alanında inanılmaz yüksek tutarlılık oranında çalışıyor ve bazen nadir de olsa stop olabiliyoruz ve para kaybedebiliyoruz. Biz sizinle bu para kaybetme durumlarının hangi şartlarda oluştuğundan bahsedeceğiz. Ve teker teker işlemlerdeki, birimlerdeki stopları inceleyeceğiz. Biz zaten bunları daha önce yaptık. Bunların test aşamasını tabii ki yaptık. Elimizde veriler var ve biz indikatörü zaten şu an aktif olarak geliştirmeye devam da ediyoruz. En basiti burada, yani en son altı gün önce yeni bir güncelleme eklendi indikatöre. Ve hani eklenen şeyler burada ne olduğu detaylı bir şekilde yazıyor. Kaldı ki kanalımda zaten anlatıyorum eklediğim her şeyi. Yani siz hiçbir şeyden habersiz kalmıyorsunuz. Bilgi olarak eksik kalmıyorsunuz. Bunlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ekleniyor. Ee, ve dediğim gibi elimizdeki aslında bu verilere göre biz e, indikatörü geliştirmeye devam ediyoruz. Şimdi teker teker stopları inceleyelim. Size neyin ne olduğunu çok daha iyi anlarsınız. Video içeriğini beğenirseniz, anlatım tarzımı beğenirseniz ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ek olarak da birkaç güne herkesin kullanabileceği ücretsiz hacim indikatörünü yayınlayacağız. Yine ondan da anında haberdar olmak için burada görmüş olduğunuz Telegram kanalımıza katılmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki yine bu Mablungware Pump ve Dump Bulucu adlı indikatörün e, özelliklerinden, güncellemelerinden de anında ve özellikle indirim kampanyalarından haberdar olmak için de Telegram'a gelebilirsiniz. Şimdi Bitcoin'in şu an dört saatlik zaman dilimindeyim. Ee, şu an destek dirençlerim kapalı ve V S A, V S A yani geri dönüş sinyali eşiğim on beş nokta bir. Bunu zaten video izleyenler bilirler. İzlemediyseniz, ilk defa izlediyseniz beni tekrardan söyleyeyim. V S A Volume Spread analiz anlamına geliyor ve geri dönüş sinyallerini bulmada, e, trendin dönüş sinyallerini bulmada işe yarayan teoremlerden bir tanesi. Biz de bunu indikatörümüze aslında entegre ettik. Fakat şu an demo aşamasında, yani tam anlamıyla eksiksiz çalışan bir durumda değil. Bu yüzden hatalı sinyaller çok fazla görebilirsiniz ama aldırmayın.
Yani şu an dediğim gibi elimde, elimizdeki verilere göre çok hızlı, aktif, harıl harıl şekilde indikatörü geliştirmeye devam ediyoruz. Çok daha güzel hale gelecek tabii ki. En basit yani buradan itibaren zaten yüzde yirmi birlik bir yükseliş gelmiş mesela ama mesela burada hatalı bir sinyalimiz var gibi gibi. Şimdi ilk stop loss'umuz Bitcoin'de, tabii ki diğer birimlerini de inceleyeceğiz. Burada. Şimdi riskli olan işlemlerden bir tanesi şu. Dar bir Bollinger bandı aşamasındaysa birim o sinyali verdiğinde, yani buradaki yükseliş sinyalini verdiğinde eğer dar bir Bollinger bandı arasındaysa o işleme girmeyi tercih etmeyin. Eğer girecekseniz de standart şartlardan daha düşük bakiye ve kaldıraç kullanın. Çünkü Bollinger bandının mantığı, daha doğrusu bizim indikatörümüzdeki mantığı pump veya dump bulduğumuzda optimize e, seviyeleri aslında bilmek ve gidebileceği maksimum noktaları bilmek. Şimdi şunu demeye çalışıyorum. Şuradan bir alalım bunu. Şimdi burada bir e, düşüş var. Düşüş trendimiz var. Daha doğrusu yaklaşık yüzde dörtlük bir düşüş hareketi gelmiş. Burada çok majör olmayan ama minör de diyemeyeceğimiz bir destek noktası var. Buradan destek alıyor ve devam ediyor şu an. Yukarı doğru hareket geliyor. Burada bir yine potansiyel geri dönüş sinyalini e, verecekti ama kapanış istediğimiz gibi olmadığı için vermedi ve yükseliş devam ediyor aslında bakarsanız. Şimdi bir yükseliş trendi içine girdi. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bakın yükseliş trendinden sonra yaklaşık on bir çubuk aynen stabil kaldı. Yani yatay piyasa, başka bir deyişle sorgulama alanı içine girdi Bitcoin. Bu e, piyasadayken. Bakın Bollinger bandı artık burada iyice daraldı. Burada sinyal gelme ihtimali yüksek. Çünkü sinyallerimiz bizim Bollinger bandının kesişimiyle geliyor. E, kesişimiyle beraber tabii belki içinde en az otuz tane daha farklı şartı sağlıyor. Ama ana hedefimiz bizim, ana mantığımız Bollinger bandı ki onu da zaten buradaki videoda anlattım. Bollinger bandı ayarlarında anlattım. İndikatörün bütün ayarlarını inceleyebileceğiniz videolar burada var bu arada değerli izleyenler. Şimdi daraldı. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir sinyal, bir mum geldi. Bir sonraki mumda kapanışla beraber yükseliş sinyali geliyor. İşleme girmiyoruz burada. Yani ben olsam bu işleme girmiyorum. Bakıyorum. Başarı oranım yüzde seksen altı. Stop geliyor burada. Zaten açılan işlem ile başarılı işlem yazılmadığı için hatalı bir e, sinyal olarak kalıyor. yüzde seksen altı civarlarına doğru bir düşüş oluyor. Gibi gibi. Burada standart şartların altında bir Bollinger bandı varsa işlemlere çok fazla girmeyi tercih etmeyin diyorum. Önceki grafiğe gelecek olursam, önceki stop noktasına gelecek olursam bu noktada değerli izleyenler, şimdi ben tabii İkinci noktamız da şu, yani risk içeren işlemlerimiz de şu. Şimdi burada bir kuvvetli bir hareket geliyor. İndikatörümüz zaten bu mumu turuncuya boyuyor. Bu demek ki kuvvetli hacme sahip. Burada bir düşüş sinyalimiz geliyor. Şimdi burada tabii destek dirençlere bakmamız gerekiyor bizim bir yandan. Şöyle destek dirençlerimizi bir açalım. Yükleniyor şu an. Yakınlarda herhangi bir destek noktası yok şu ana kadar. Yani bir tık daha düşüş ihtimali var. Gerçi şurada bir desteğimiz var ama çok da kuvvetli diyemeyiz bunu. Her neyse. Hop. Burada çok ciddi bir e, dump geliyor aslında bakarsanız Bitcoin için diyelim. yüzde üçlük bir düşüş geliyor. Devam ediyoruz. Burada artık bir geri dönüş sinyali var. <coughs> Devam ediyorum. Tekrardan aşağı doğru bir düşüş. Bizim şu an karımız yüzde altı. Biz tabii yüzde birde karımızı aldık ama pump ve dump bulucu olarak kullananlar için yüzde altıdayız şu an. Devam ediyor indikatör. Çok fazla uzatmadan devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Bir tane daha sinyal geliyor. Böyle çok yakın zamanlarda, bu arada tekrardan söylüyorum. Yani biz şu an elimizdeki bu stop loss verilerine göre indikatörü geliştirmeye devam ediyoruz. Ama tabii kısa süre içinde büyük güncellemeler getirdiğimiz için artık hani bu tarz e, tutarlılık oranını etki edecek geliştirmeleri yapmak için daha dikkatli olmamız, daha özverili olmamız gerekiyor. Çünkü son gelen güncellemeler gerçekten çok iyi. Çok uğraştırıcı açıkçası bizim için. Her neyse. Şimdi böyle yakın sinyaller verildiğinde yine standart şartlardan daha düşük girmeyi tercih ediyoruz. Devam ediyorum. Bir de artık burada yani bir geri dönüş sinyali başladı. Stop loss'unu sallıyorum buradaki direncin üstünde. Beklemeyin. Burada manuel olarak kapatabilirsiniz bu işlemi. Belki yine T P gelir ama artık şurada e, bir geri dönüş sinyali başladı. Aslında başlamadı. Yanlış söyledim, özür diliyorum. Şu mum yine aşağı doğru gidecek mumu. Burada çok büyük bir fake hareket var. Net. Şurada görmüş olduğunuz şu alan çok riskli bir alan. Ve indikatör burada görmüş olduğunuz gibi stop oluyor. Şimdi e, diğer birimlerde de sizlere örnek vereceğim zaten. Anlayacaksınız. Mesela şuradan bir E N J'ye girelim. Şunları şöyle kapatalım.
Şimdi mesela bakın burada neredeyse hepsi eksiksiz çalışmış geri dönüş ihtimallerinin. Ya buradan yüzde yirmi düşürmüş birimi. Buradan yüzde on altı düşürmüş birimi. Şimdi standart şartlarda bu arada burada düşüş sinyali ve geri dönüş ihtimali olan iki tane sinyal aynı mumda verilmiş. Biz standart şartlarda bu işleme girmeyeceğiz. Onu da söyleyeyim. Ee, anlatacağım. Ya tabii ki aslında bu sinyalin üzerine yüzde sekiz yükselmiş. yüzde bir alanlar, yani benim stratejimi kullananlar için mantıklı. Ama pump veya dump bulmak isteyenler için geri dönüş ihtimali ile yükseliş sinyali, e, aynı anda verildiği zaman işleme girmiyoruz. Çoğu zaman yüzde bir hedeflediğimiz için biz, e, daha doğrusu benim stratejim yüzde bir hedefli olduğu için T P verir. Ama dediğim gibi, e, pump ve dump bulmak için çok da uygun noktalar değil. En basiti yine burada. Burada T P'yi vermiş mi? yüzde bir ile yüzde bir nokta yirmi ile bir sonraki mumda vermiş. Burada mesela hata var. Bunu, e, düzelteceğiz. Çok basit bir şey zaten bu. Ve bunun üzerine tepeden dibe doğru yüzde yirmilik bir düşüş var. Bir tane daha örnek vereyim. Mesela burada geri dönüş ihtimali var. yüzde kırk yedilik bir yükseliş yapılmış. Az çok demek istediğim şeyi anladınız zaten. Ama benim bahsetmek istediğim şey o değil. Onunla zaten geleceğiz az sonra. Benim bahsetmek istediğim şey şu. Bakın yine bir düşüş trendi var. Yakın zamanda ikinci bir düşüş sinyali gelmiş. Burada işleme standart şartlarda yüzde on giriyorsak, on x kaldıraç giriyorsak yüzde beş bakiye, yüzde altı bakiye, sekiz x kaldıraç vesaire giriyoruz. Diyelim burada T P geldi. Burada T P geldi ama buradaki işleme girmiyoruz bu sefer. Yani yine buna girmiyoruz ama diyelim girdik ve T P geldi. Bu sefer bu işleme girmiyoruz. Az çok demek istediğim şeyi anlamışsınızdır. Mesela geri dönüş ihtimali var burada. Geri dönüş ihtimaliyle beraber düşüş sinyali verilmiş. yüzde bir hedeflemeyenler, daha fazla hedef tutanlar bu işleme girmeyecek. Çünkü zaten yüzde üç düşmüş. Sonrasında yüzde yirmi ikilik bir geri dönüş yapmış bu indikatör. Yani şu an demo aşamasında dediğim gibi çok eksiksiz çalışmıyor. Ama yine de, e, kullanıcıların çok ciddi işine yarıyor. Özellikle sohbet grubumuzda bunun üzerine çok güzel sohbetler dönüyor. Ama dediğim gibi yakın zamanlarda aynı trend içinde kuvvetsiz bir, e, trend varsa, momentumsuz bir trend varsa ikinci veya üçüncü düşüş sinyallerine girmiyoruz ya da standart şartlardan daha az giriyoruz. Ha, bu işin sonucunda bu arada ne olacak?
Bunların, e, bu tarz sinyaller gelmeyecek zaten. Yani size siz bu sinyalleri artık hiç görmeyeceksiniz belli bir süre sonra. Geliştirmemiz devam ettikten, güncellememiz devam ettikten sonra. Ama şu anlık bu şekilde. Yani stoplarımız bizim bu e, menvalde geliyor. Bu piyasalı e, şartlarında geliyor. Tabii daha fazla örnek vereceğim sizlere. Hiçbir şekilde aklınızda e, soru bırakmayacağım çünkü. Şimdi gelelim C doksan sekize. Şimdi az önce verdiğim örnek aslında burada. Bunun üzerine birazcık detaylı bir şekilde işleyeyim. Şimdi burada bir geri dönüş ihtimali sinyalimiz gelmiş bizim. Pump veya dump bulan insanlar için bu iş, yani sonrakinde gelecek düşüş sinyaline girmiyoruz. Biz burada yine yüzde birimizi aldık mı? yüzde dördümüzü aldık hatta. Ama benim hedefim ne? Benim amacım ne? Her zaman söylüyorum. Abi, kar cebe yakışır. Benim yüzde altı ile yüzde beş ile bile işim yok. Benim karım yüzde bir, yüzde iki. Zaten on x kaldıraç girdiğim zaman, yüzde on bakiye girdiğim zaman kasam çok güzel e, artıyor. Stop olduğum zaman çok az azalıyor. E, çok basit bir stratejiyle çok ciddi oranda paralar kazanabiliyorum değerli izleyenler. Az çok anlamışsınızdır zaten. <coughs> Ama burada dediğim gibi bu sinyale girmiyoruz. Evet, kar vermiş ama pump veya dump bulmak isteyenler için buradaki dump sinyali stop loss ile son, e, sonuçlanacaktı. Ya da hemen şöyle altına cake var. Burada mesela ilk başta söylediğim madde. Bollinger bandı çok dar. Girmiyoruz bu işleme. Ve hemen altımızda destek alanı var. Yani destek alanının hemen alt, e, üstündeyiz. O yüzden bu düşüş sinyaline girmiyoruz. Böyle birkaç tane daha örnek vermek istiyorum sizlere. Umarım sıkmamışımdır video içerisinde sizleri. Ama gerçekten açıklayıcı bir video olsun istiyorum. Mesela buradaki düşüş, e, geri dönüş ihtimali hatalı. Bunları geliştiriyoruz şu an. Bunun üzerine çalışıyoruz. Aynı mantık. Bir düşüş sinyali ve geri dönüş ihtimali aynı birimde. Aynı mumda, özür diliyorum. Bize yüzde on vermiş mi? Vermiş. Aslında bakarsanız bir düşüş dump'ı gelmiş. Ama buradaki fitiller çok uzun olduğu için ve Doge'nin hareketleri çok derin ve yüksek olduğu için normalde. Ama buradan itibaren, yani buradan yüzde otuz beşlik bir geri dönüş ihtimali gelmiş. Bu yüzden bu tarz işlemlere eğer yüzde bir, yüzde iki hedeflemiyorsanız girmeniz çok doğru değil. Şimdi bir de e, şöyle bir şey göstereceğim sizlere.
Şimdi burada bir adet bizim stop loss'umuz var. Burada bir adet stop loss'umuz var. İşte buna herhangi bir şey söyleyemeyiz. Bir yükseliş trendi içindeyiz. Aslına bakarsanız yüzde yedi yükselmiş bu birim. Ama tek bir kırmızı mum da aşağı doğru bir hareket geliyor. Ve tekrardan yukarı doğru çıkıyor. <clears throat> Ya bu dünyadaki hiçbir indikatörün benim fikrimce öngörebileceği bir mum değil. Bu nedenle indikatörün içinde öngörülemeyecek şeyler de var. Yani açtığınız işlemi öngöremeden stop olma ihtimaliniz de var. Ama yani şuradaki özellikle tutarlılık oranı adlı videoyu izlerseniz her şeyi anlayacaksınız. Çok daha detaylı anlayacaksınız. Bizim oranlarımız çok yüksek. Yani bu bahsettiğim stop loss oranları, yani şu tarz öngörülemeyecek stop loss var ya, yedi aydır e, biz bu indikatörü kullanıyoruz hemen hemen. Bir aylıkta vesaire bu tarz bir e, sürede de test sürecimiz vardı bizim. Şu tarz öngörülemeyecek stop loss belki ben beş defa altı defa anca görmüşümdür. Gerçekten çok az. Onun dışında bakiyenizi azaltarak, kaldıraçınızı azaltarak böyle stop olabileceğinizi düşündüğünüz noktalarda inanılmaz paralar kazanabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, bizim üyelerimizden kendisine arsa alan, çoluğunun çocuğunun düğününü yapan, öğrenci dostlarımızdan monitörünü, bilgisayarını, telefonunu yenileyen insanlar var. Siz de bunlardan bir tanesi olabilirsiniz ve bununla ilgili istediğiniz her kanıtı sizlere sunabiliriz. Bugünlük videomuz bu kadar da değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.